Garipsidim Turtu küçük yaylayı. Havasına, suyuna ölesim geldi. Yüklü saçcuvaz buluca derken yarmaları uçarak geçesim geldi. Yapraklı Anadolu'nun özlü bucağı, pazarda kurulmuş yaren ocağı, ham pişirir Turan'ın sıcağı, sinsinin ataşında yanasım geldi. Damardı'dan dedem çama, Kumlu burundan eşmenin kaşa, Çataltepe'den dedenin kaşa, solu Tiklekaya'da alasım geldi. Yaygıyı serdim yaylanın düze, karlığın kaştan areli çavuşun düze. İnce ekmeğe perverdeyi eze eze, çevre belde, azık elde, gezesim geldi. Tuğta güz gelmiş, duman sinmiş, koçları yağmış, yaylacılar inmiş. Gözüne de mis gibi kumpirler de pişmiş, canım çekti, üfleye üfleye yiyesim geldi. Ey tutlum, ambarların dolsun rahmetten, yiğit gönlün ırak olsun zahmetten, selam olsun kırtambaların Ahmet'ten. Ankara'dan Yapraklı'ya iki söz diyesim geldi. Ankara'dan Yapraklı'ya iki söz diyesim geldi.